Merhaba arkadaşlar, Atölye Mimu'ya hoş geldiniz. Bu videomda sizlere daha önce bahsetmiş olduğum doğum günü organizasyonu için hazırlayacağım sandalye arkası süsünün yapımını anlatacağım. Önce sandalyemizden bir ölçü alalım. Bu sandalye süsünü doğum günü, düğün gibi organizasyonlarda kullanabilirsiniz. Şuraya bir düğüm attım. Aynı şekilde buraya da bir düğüm atalım. Sandalyede ölçü aldıktan sonra duvara astım. Örmesi daha kolay olsun diye. 1 metre 80 santim uzunluğunda 26 tane ip kestim. İpleri ortadan ikiye katladım. Hepsini tek tek buraya geçiriyorum.
Şimdi kara düğüm tekniğiyle devam ediyorum. Bir sıra boyunca aynı şekilde öreceğiz. Şuralarda biraz boşluk bırakacağım. Daha önceki videolarımda da bu teknikten bahsetmiştim. Bir tane yavaş yapayım yine. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. Baştaki iki tane ipimizi ayırıyoruz. Burada da iki tane kaldı. Üçüncü sırada da aynı şekilde başlangıçtaki iki ipimizi ayırıyoruz. Yine aynı teknikle bir sıra daha örüyoruz.
İki tane ördüm. Şimdi bu iki tanesini birleştiriyorum. Şimdi bu ortadaki 5 tane düğümü birleştirip biraz daha büyük bir üçgen elde edeceğim. Evet, sandalye arkalığını bitirdim. Çok ilginç. Şimdiye kadar en kısa süren videom ve çalışmam bu oldu. Sanırım en fazla yarım saat ya da 40 dakika vaktimi almıştır. Bence gayet güzel de oldu. Basit ama şık bir ürün oldu. Dediğim gibi biz bunu doğum günü organizasyonunda kullanacağız. Hani evde pek tercih edilen bir ürün olur mu bilmiyorum ama Doğum günü organizasyonu, düğünlerde gayet güzel, kullanışlı bir ürün. Yani en azından o klasik sandalye süslemelerinden farklı bir ürün olarak tercih edilebilir diye düşünüyorum. Zaten artık boho tarz son dönemlerde çok popüler oldu. Organizasyonlarda falan çok tercih ediliyor. O yüzden sizin de aklınızda bulunsun istedim. Ben zaten bunu kullanacağım için videosunu da çekmek istedim. Böyle bir sonraki videoda görüşürüz.